Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Evren'le birlikte Haxball oynuyoruz. Nasılsın Evren abi?
İyi.
Yusuf abi yetki ver abi. Vereyim abi, bekle. Admin verdim abi. Sus lan! Mala bak, din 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 din. Evren abi beni yenebileceğini düşünüyor musun Evren abi?
Hayır.
Hayır.
Tamam Evren abi, ben ama dün iki gün önce mi bir gün önce mi ne başladım Evren abi? Evren abi <laughs> ben de şimdi.
Ben de şimdi.
Evren abi imza atar mısın benim formama?
Ya.
Demeyiz.
Saldın mı cidden az önce?
Evet.
Ha, kesin. Kırmızıyım abi.
Her bir gol et.
Yok. Evren, ay Evren abi ne yapıyorsun Evren abi? Evren abi ananı avradını. Ah!
<laughs>
Evren var ya bizim hoca, Onurlu hocayı hatırlıyor musun?
Evet.
Sen ona demişsin hocam Yusuf uçuyor, hoca inanmış diyor yoksulluktan <laughs> demiş. Abi dalga geçiyor bir de ya. Hoca ciddiye aldı değil mi o gün bir de?
Evet.
Çocuğa ekmek <laughs> falan dedi. Psikolojim bozuldu. <laughs> Evren mal mısın? Düzgün oyna.
<laughs> Avans veriyor.
Avaz aynen. Arkadaşlar Evren benim fanım. Ben de Evren'in fanıyım. Mükemmel bir <laughs> Evren'in kanalını da açıklamadan bulabilirsiniz. Yeni kanal açtı. Öyle. <laughs> Evren abi vurayım mı Evren abi?
Kaleye gittim lan.
Evren nasıl girdin lan? Bak izle bak Evren abi izle bak. Bir koyuyorsun şöyle, sonra geliyor önüne, bir daha koyuyorsun gol. Güzel mi Evren abi?
Tamam abi.
Evren abi çok güzel oynuyorsun. Bana da öğretir misin Evren abi? Evren abi.
Efendim abi. Abi.
Uç kaç para? Bir tane ananı avradı. Bir tane uç alabilir miyim?
Bir lira.
Clays çıktı. Evren abi çok güzel gol yedin Evren abi. Gol.
Çıldıracağım.
Yusuf abi imza. Evren abi. Ah gol. Evren abi altı bir ne iş abi?
Lan çarp.
Arkadan destek verdi, şöyle yaptı.
Ya sus, video çekiyoruz.
Şunu yap dedi. O dedi.
Niko sus Niko.
Nerede?
Video çekiyoruz video.
Sen benim yetkimi niye aldın? Yani
Ben almadım senin yetkini. Memo almıştır.
oğlum geri ver lan yetkiyi. Şu kahvenin nerede?
Vereceğim. Oğlum sus, videodayız ya.
Vermiyor mu?
He.
<coughs> Korona oldum arkadaşlar, kusura bakmayın. Çocuk çıktı sunucudan, çaktırmayın. <laughs> Ha geri geldi. Evren abi yedi bir avans mı abi?
Evet.
Evren abi çok kötü oynamıyorsun. Sen benim en sevdiğim Haxball oyuncususun. Bu da gol avans da değil mi abi?
Evet. Ya.
Ya abi sen çok iyi oynuyorsun bu arada.
Adam yanımıza geldi, adam yanımıza geldi. Geldi, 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 geldi.
Avans ver. <laughs> Ne yapıyor gerizekalı?
Geldi. E, geldiğimiz yerden geldi, arkanda.
Aga düzgün oyna. Ama bu da düzgün oynuyor.
Artık bıktım ya.
Arkanda, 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 arkanda.
Abi avans verme ne olur bak, çok iyi oynuyorsun biliyorum ama çok avans vermedin mi biraz?
Arkanda. Arkanda. Bombayı imha ettik.
Evren abi bu da mı gol artık ne ya?
Baya.
Tövbe tövbe. Evren abi on yapayım mı Evren abi?
Koflu pik.
Yapamayacak.
Yaparım. Uf Evren abi sen yapmışsın kitabını ya.
Tamam hadi yap.
Yapamayacağım, aynen saniyede oldu. Aha Evren abi, Evren abi oynuyorsun Evren abi. <laughs> Evren abi benim en sevdiğim YouTuber arkadaşlar. Siz de kanalına gidip abone olabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Böyle oyun oynuyor <laughs> Evren abim benim.
Abi Mert'in Zula hesabı var mı?
Yok sus.
Nasıl yok?
Mert eşek.
Bildiğimiz Mert. Küfür eder.
Evet eşek <laughs> evet.
Var mı?
Yok. Evet arkadaşlar, ikinci parta geçelim Evren abiyle. Evren abi bu sefer avans vermeyecekmiş. Değil mi Evren abi?
Evet.
Aynen <laughs> Evren abi. Evren abi. Yusuf abi imza at. O aklımda kaldı. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Evren abiyle daha çok video gelmesini istiyorsanız Evren abinin kanalına like atın. Ay bana ay abone ama <laughs> Evren abi ne yapıyor? Evren abinin kanalına abone olun arkadaşlar. Sonra da buraya like atın.
Oh be.
Sonra yorumlara da Evren abi yazın.
Çıktı ya.
Değil mi Evren abi?
Evet.
<laughs> Bir de Discord'umuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü orada Evren abi asistan değil mi Evren abi? <laughs> Psikoloji.
Evet, bir yıldır asistanım. Bir artamadım arkadaş.
Bana yazıyor ki beni arttırsana kanka, herkes arttırmış. <laughs> Ben diyorum ki Evren abi sen asistanı daha çok sevdiğin için o yüzden yaptın.
Lan! Lan gol atmışım.
Aa, Evren sen mi attın ben mi attım? Ha, <laughs> psikoloji. Evren abi bu arada videoya kaç like gelsin?
üç bin dokuz yüz.
Hmm. İki like.
İki like. Uf, Evren abi bence bir daha güzel. Evren abi eyvah gol yedik Evren abi ne yaptın sen?
Evet. Aha, aha gol, aha gol.
Aynen gol gol.
Değil.
<laughs> Aa shift'e bastım da vuruyormuş lan. Yeni öğrendim bu arada shift'e basınca vurmayı.
C T R'de de vuruyor.
Hangi oyunda oynuyor?
C T R'ye bastım zaten yanlışlıkla gene. Aa oyun dondu. Heh.
Evren abi ne oluyor? Ne yapıyorum Evren abi? <laughs> Dur biz Evren abi bir şey söyleyebilir miyim?
Pingim çok lan benim.
Benim de çok şu an. F O. Lan. Evren abi bir şey söyleyebilir miyim? Son bir şey. Evren abi.
Pingim arttı.
Evren abi. Son şey olsun abi, sonra bitirelim bence videoyu. Çünkü sen beni çok pis eziyorsun. Ben çok ağlıyorum yani Evren abi.
Kim geliyor?
Evren ben yeniyorum. <laughs> Yok Evren abi yeniyormuş.
Benim şu an beş yüz oğlum.
Ben pingim max.
beş yüz ping şu an.
Ben ne bileyim. Evren abi gol atmıyorum senin için Evren abi.
Hehe.
Evren abi bir şey diyebilir miyim?
Söyle abi.
Bir şey değil mi? Niye bu kadar kasıyor? Evren abi sen mi yapıyorsun bu kasmayı?
Yusuf.
Efendim?
A'da, A'da koş.
Evren abi atayım mı Evren abi?
Oha.
Evren abi top.
altı yüz pingim var şu an.
Evren abi benim lan. Lan niye chatte öyle bir şey yazıyor? Ha. Kendi kaleme attım Evren abi. Sen çok iyi oyuncusun. Hak ettiğin için sen yen bence diye. De bu F P S ping ne?
Nereye kanka?
Aa çok kasıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, sizde de öyleyse şu an.
Yendin yendin her türlü yendin.
Onu diğer videoda ayarlayacağım. Evren abimin şerefine like atın, yorum atın arkadaşlar.
on, yedi, altı, beş kazandı.
üç like <laughs> bekliyoruz arkadaşlar. Ya da iki miydi?
Hı.
Değil mi? iki miydi Evren abi?
Uuu yedi sekiz helal bana.
Abi bu ne? Evren abi sen mi yaptın bu pingi? Ben bilgisayarı sıfırlayacağım bu videonun sonra.
Yok ya.
Canım istiyor.
Uy.
Evren abi elime verdin Evren abi.
Oy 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 oy.
Kesinlikle bilerek yapmadım. Evren abi çok iyi oynuyorsun.
<laughs> Hemen de ciddi odaya geçiyor.
Evren abi. Aa, Evren abi yendin.
Damn.
Evren abi yapıyorsun bu işi. Evren abi hadi videoyu bitir. sekiz beş ping.
Harbi bende şu an çok az F P S.
Evren abi videoyu bitirebilir misin?
Yok yok. Şu anda pingim bin yani.
Lan geri Evren abi videoyu bitirir misin? sekiz dakika olmuş.
Mert bir, iki, üç, dört, bir.
Sus lan. Sus lan. Arkadaşlar sakat olan Evren abimizi imha ediyoruz.
Yaptım da.
Sunucudan atılacak büyük ihtimal şimdi.
Hmm.
Ve Evren abi kendine görüşürüz de kardeşim. Hadi görüşürüz Evren abi. Ya da boş ver, Evren abiyi atmayalım.
İyi.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz abone olmayı <laughs> unutmayın arkadaşlar. İyi günler, bay bay. Bir dahaki Haxball videosuyla Evren abiyle mi gelsin, başkasıyla mı gelsin?
Evet, tam tamına iyisi.
Görüşürüz, bay bay.